İbrahim Zübükzade hakkında en son haberler müdür bey.
Sağ ol. Son ayların basında en flaş adamı İbrahim Zübükzade. Bize iyi malzeme oldu. Ama gazetemizin politikasına göre daha ayrıntılı bilgiler yayınlamamız gerekir.
Bu göreve beni seçtiğinize sevindim. Başaracağımı sanıyorum.
Otobiyografi gibi değil. Tam hayat hikayesini istiyorum. Bütün gerçekleriyle İbrahim Zübükzade'yi anlatmalıyız. Sana başarılar dilerim Yaşar.
Sağ olun. Zübük, bir halk deyimi. Kendi çıkarları için her yolu mübah sayan kişi. Sözünde durmayan, egoist, palavracı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yolculuk ne yana?
Gülören'de ineceğim.
Ha, bizim kasabada iyi.
Çok var mı daha?
Yarım saat sürmez. Burada bizim tarlalar var, ona bakmaya gelmiştim. Aslında otelciyim. Gülören'deki Modern Palace Oteli bizimdir.
Oo.
Gülören'de hısmım mı var?
Hayır, ben gazeteciyim. Zübüğü yazmak istiyorum.
Zübük mü?
Önüne bak yahu! Zübüğün adı geçti, bizi deviriyordun.
Tövbe estağfurullah! Onun boyu bosu devrilsin.
Zübük denen o cibilliyetsizin aslını neslini en iyi ben bilirim. Babasını bile tanıdım. Benim toyluk sıram, 15-16 yaşlarında varım yoğum. Bak anlatayım da gül. Bir yürüyüşü var, görmeler ister. İki kolu gövdesinden iki karış açık duruyor. Kolları kanat olmuş horoz gibi öttü ötecek. Bir yere bakması gerekse başını boynunu çevirmiyor, bütün gövdesini ağır ağır döndürüp öyle bakıyor. Sanırsın Yavuz Zırhlısı <laughs> manevra yapıyor.
Adımıza Zeybekzade Kara Yusuf Efe derler. Adımızı namımızı duyan yok mu? Namımız Poşulu Efe'yi vurmamızla yürüdü.
Vay be! Poşulu Efe'yi sen mi vurdun ağam?
Herkes bilir ya, siz de bilin. Bu dağlarda iki padişah olmaz deyip vurdum.
Sonra?
7 dağ yetmedi bana, 2 dağ daha aldım, 9 dağın efesi oldum.
Bugün gibi aklımda hepsi. Derken efendim, Ermenilerden kalma güzel bir ev verdiler Zeybekzade'ye. Bahçe bağışladılar. Anlattıkça şaşıyoruz. Böylesi yiğite ne verilse az. Gel zaman git zaman Zeybekzade'nin foyası meydana çıktı. O gün hamamın kadınlar günü. İşte senin sorduğun Zübük, bu Zübük'ün oğlu İbrahim'dir. Zübükzade İbrahim Bey'imiz.
Sağ olun. Çok önemli şeyler anlattınız.
İstersen benim otelde kal.
Tabii.
Zaten benim otelden daha iyi bir otel yok kasabada.
Zübük hakkında başka kimlerden bilgi alabilirim?
Şu kasabada hangi kapıyı çalsan sana Zübük'ü anlatırlar. Kazık yememiş adam dersen, işte onu zor bulursun evlat.
Her şeyi en ince ayrıntılarına kadar yazacağım. İnsanlar yeni yetişen zübüklere karşı uyanık olsunlar. Malı mülkü çok muydu?
Çöpü yoktu ama yaptı. İşe katip olarak başladı hükümet kapısında. Anla artık.
İşim biraz zor hemşerim.
Etme katip bey, alt tarafı bir mühür basacaksın.
Öyle, öyle ama...
Sen de bastır. Buyur hemşerim.
Sağ ol.
İnkar mı edeceksin?
Neyi?
Rüşvet aldığını.
Kendim için almıyorum ki. Biraz biriksin de öyle vereyim diyordu.
Kime vereceksin?
Sana verecektim beyim. Bütün yük senin sırtında. Bir maaşa kalmışsın. Bakkal kasap önünden geçecek yüzün yok. Dedim ki bunları...
Yeter, sus artık! Amirine rüşvet teklif etmekten seni mahkemeye vermem lazım ama senin gibi vicdansız değilim. Kovuldun! Bu kasabadaki bütün kapılar kapandı artık sana.
Sağlık olsun. Ben de vilayetteki kapıları zorlarım beyim. Kapı açmakta soyca hünerimiz vardır. Rahmetli babam Zeybekzade...
Defol!
Defoldu. İşten atıldın, sıkıştın. Ne güzel tezgahını kurmuştun. Kulağına küpe olsun Zübük Efendi. Namuslu adamlarla çalışmayacaksın ki çabuk köşeyi dönesin. Destek Partisi il merkezi, Huzur Partisi il merkezi. Burada bir iş olabilir. Huzur Partisi, yeni bir kapı, yeni bir iş demektir. Dal içeri, acele etme. Öteki kapı daha yağlıysa. Destek Partisi, yeni bir parti, iyi. Kapı açmakta hünerliysen, göster kendini. Ya Allah!
Destek Partisi en büyüktür, yaşasın!
Hürriyet istiyoruz arkadaşlar!
Hürriyet için dövüşeceğiz arkadaşlar! Demokrasi devri başlıyor artık. Yaşasın demokrasi!
Yaşasın demokrasi!
Yaşasın demokrasi! Yaşasın demokrasi!
Zor oyunu bozar arkadaşlar!
Zor oyunu bozar!
Bozar! Halkımız hürriyet istiyor arkadaşlar!
Halkımız hürriyet istiyor! Hürriyet! Yaşasın hürriyet! Yaşasın hürriyet! Hürriyet! Vallahi arkadaşlar, ben o kapıdan içeri bilerek girmedim. Kısmet işte. En çok ben bağırdığımdan başa benim adımı yazdılar. İlle de kasabamızın ocak başkanı yapmak istediler. Kabul etmedim.
Niye kabul etmedin İbrahim kardeşimiz?
Aman Bedir Hoca, siz büyüklerim varken bana ocak başkanı olmak düşmez.
Akıl yaşta değil baştadır.
Buyur.
Biz yeni partiyi el altından destekleriz.
Buyur abi.
Sen de ocak başkanı oluver İbrahimciğim.
Benim siyasette gözüm yok. Memlekete hizmet edeyim yeter.
Buyur.
Bizi yalvartacak mısın yani? Bak, hepimiz senin başkanlığını münasip görüyoruz. Öyle değil mi reis bey?
Evet, belediye reisi olarak ben de tasvip ediyorum.
Gördün mü?
Ben etmiyorum. Ben İbrahim Zübükzade'nin ocak başkanlığına muhalifim.
Sen hepten muhalifsin be Kadir ha. Biz şimdi hepimiz birleşip bir partiye girsek, sen sırf muhaliflik olsun diye öteki partiye geçersin.
Geçtim gitti. Ben gene eski partime dönüyorum. Ne haliniz varsa görün.
Pişmiş aşa su katmayın arkadaşlar. İbrahim kardeşimizi razı etmişken caydırmayalım, değil mi ya?
İyi Nuri doğru söyledi. Gel başkan ol İbrahim Bey.
Ol ya, ol tabii. Ol canım, tabii.
Senden iyisini bulacak değiliz ya be. Kabul et gitsin ha.
Madem ki bu kadar istiyorsunuz, siz büyüklerime hayır demem mümkün mü?
He.
Ocak başkanlığını kabul ediyorum.
Sevgili vatandaşlar, değerli din kardeşlerim, istibdat dönemi bitiyor. Devlet baskısı, şunun bunun baskısı yok. Vergi yok. Ne var peki? Artık demokrasi var. Aç gözünü, doldur keseni. Demokrasi geliyor. Demokrasi partimizle geliyor. Demokrasi ne demek sayın hemşerilerim? Demokrasi öyle bir şeydir ki tadından yenmez. <laughs> Anladınız değil mi?
Selamünaleyküm sayın başkanım.
Aleykümselam muhtara.
Öpeyim.
Aman canım. Aa. Buyur otur.
Sağ olun. Size layık değil ama...
Ne zahmet ettiniz canım. Buyur.
Başımız dertte İbrahim Bey. Ne olursa senden olur.
Anlat hele, gücümüz yeterse...
Herkes bilir ki bu Alucan yaylası bizimdir. Ecdattan kalma. Hali keyfiyet böyleyken sevecenler yaylamıza sahip çıkarlar. Bunun sonu kötüye varacak. İki köyün delikanlıları harp açıp birbirini öldürecekler. Aman İbrahim Bey, ocağına düştük.
Canım, yaylanın sizin olduğunu bilmeyen mi var? Adı üstünde Alucan Yaylası.
Ya.
Ama bu zaman namussuz zamanı. Para dönmezse bu iş hallolmaz. Ne demişler? Vergini verme, rüşvetini ver. Benim kalkıp Ankara'ya gitmem gerek. Sağa sola para yedireceğiz. Başka türlü olmaz Sabri ağa.
Ya. Acaba bu iş bize kaça patlar?
Aa, orası bana ait. Karışmayın siz. Kadarlık hemşerilik de mi yapmayacağız canım?
Yo, o olmaz İbrahim Bey. Orada kalınır, edilir, yol parası ne?
Vallahi işinizi yapmam.
Aman İbrahim Bey.
Şart olsun, selamı sabaha keseriz ha.
Ta Ankara'lara, Mangaralara.
Buyur Cemal abi, hoş geldin. Buyur abi.
Aman İbrahim Bey, sizi arıyordum.
Buyur otur.
Bir derdim var. Çözerseniz siz çözersiniz.
Söyle hele. Vatandaşa hizmet vazifemiz.
Kardeşim ortaokulu bitirdi. Liseyi okuyacağım diyor da başka bir şey demiyor. Biliyorsun lise vilayette. Başımızda 7 nüfus. Hükümetimizin bedava yatılı mektepleri varmış. Diyorlar ki, hükümet Zübükzade'nin bir dediğini iki etmez. Ne olur şu fakir oğlana bir arka çıkıver ha.
Senin kardeşin benim kardeşim demek Cemal Efendi. Ayıp ettin. Yazarım vekile, bu işimi yapmazsan bir daha suratına bakmam derim. Sen bana bırak o işi.
Sağ ol ağam. Yarın dükkana uğrasanız da bir İngiliz kumaşına elbise biçsem size.
Uğrarım ama parasıyla. Garson hesap!
Oy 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 oy! Hesap benden ağam.
Çok mu ısrar ediyorsun? <laughs> Peki sen öde. Hesap bundan.
Efendim, Ankara'dan bir haber var mı İbrahim Bey?
Tamam dedik ya canım. Bana itimadın yok mu?
Aman efendim, estağfurullah.
Eteği 2 santim daha uzat. Açıkta kalmasın.
Bağışlayın efendim.
<laughs> Paçalar 24 olsun.
Bağışlayın, emredersiniz. Okullar haftaya başlıyor İbrahim Bey. Bizim iş gecikiyor da biraz.
Vekile söyledim, tasalanma. Şu omuzlara biraz daha vatka koy.
Bağışlayın efendim.
Paltoluk kumaşlarınız var mı?
Var efendim, var, var, var.
İyi.
Merhaba başkan. Merhaba.
Aman İbrahim Bey'imiz! Gökte ararken yerde buldum seni.
Hayrola Nuri Efendi, bu telaşın nedir?
Derdim büyüktür. Buradan yol geçecekmiş. Dükkanı boşalt dedi belediyeciler.
O belediye reisi yok mu? Hep onun mahkemesi. Ben hallederim işini.
Aman İbrahim Bey'imiz, sen bizim ağamızsın, sen fakirin fukaranın babasısın.
Dur oğlum dur ya! Elim kolum sümük oldu. Ağlama hele. Ben senin işini tepeden inme yaptırtırım. Olmazsa Ankara'ya giderim hatırın için.
Allah razı olsun ağam. Az veren candan ağam.
Sok parayı cebine. Koskoca Zübükzade yabanın köründen yolluk mu alacak? Sen rahat et. Padişah fermanı olsa dükkanını yıkamazlar. Sok parayı cebine. Sok. Sok dedim yan cebime. Sok lan. Ne gerizekalı herif ya.
Sen gene ucuz kurtulmuşsun Nuri. 10.000 lirayla yakanı kurtarmışsın.
Yalnız para mı? Ya kalayladığımız onca kapkacak ne olacak? Kalaylarım kalaylarım bitmez. Bütün mahallenin kapkacağını kalaylatıp parasını kendi alırmış. Çok koydu bana, çok!
Senin malına zarar gelmiş. Bizim oğlanın koca senesi heba oldu. Müsteşara yazdım, vekile söyledim derken mektep zamanı geldi, geçti. 3 elbiseyle bir palto da cabası. Yakalarsam öldüreceğim.
Yo, olmaz, zübüyü size bırakmam arkadaşlar. 70.000 lira kaptırdık. Para köylünün. Ya paramızı ya tapumuzu diye isyan ediyorlar. Şimdi gidip isteyeceğim. Verirse verir, vermezse vuracağım.
Usta, İbrahim Bey elbiseyi beğenmedi. Ütüsünü iyi yapsın yoksa fena olur dedi.
Ulan Zübük! Ben seni kaput bezi gibi doğramaz mıyım şimdi? Hem bizi şey diyor, hem de tükrüğünü istiyor.
Yürüyün arkadaşlar. Gün bugündür. Zübüğü öldürmek en büyük vatan vazifesidir. Yürüyün!
Hayrola ağalar, düşman üzerine sefer mi ilan ettiniz?
Düşmanımız Zübükzade'dir ha! Sakın ola önümüzü kesmeyin!